Konya'da da bir bina biliyorsunuz yerle bir oldu.
Evet arkadaşlar, tüm adamışlara selam olsun. Ne yazık ki son haftalarda
Rabbim bütün kötülüklerden ülkemizi korusun diyelim.
üzücü olaylar yaşadık. Gerek Bolu'da gerek Konya'da ölen vatandaşlarımız var.
Galatasaray taraftarı karşı tarafta Bolu'da hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor.
Allah'tan rahmet diliyoruz onlara. O yüzden dolayı geçen şey paylaşımlarını yapmadık.
Geçmiş olsun Bolu. Dev pankartıyla Okan Buruk ve Mehmet Uçar
Nasıl olacak bu işler? Bu tribünlerle alakalı istenmeyen olaylar yaşadık gene.
maç öncesinde bu pozu verdiler.
Yani 3 kulvarda da yoluna giden bir takımı bu şekilde yuvalamak ve Muslera'ya özellikle bunu yapmak çok akıl işi değil.
Bir kez daha yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin ve başsağlığı diliyoruz.
Tamam, tepki gösterilir vesaire olur ama şu an ne yeri ne zamanı ne de bunu hak ediyorlar.
Bir dakikalık saygı duruşuyla
Namalum şekilde gerek ligde gerek Avrupa'da mücadele ediyoruz. Tamam, genel bir düşüş var, bunu biz de kabul ediyoruz ama yani bu şekilde olmamalı.
rahmetle, saygıyla anıyoruz vatandaşlarımızı
Bu hiç kabul edilir bir şey değil. Bugün de Ultra Aslan başta olmak üzere tüm taraftarımız herhalde onu telafi ediyorlar ama biraz bir moral bozukluğu var.
Büyük acı, acı saygı duruşu ardından İstiklal Marşı.
Bugün mutlak bir galibiyete ihtiyacımız var. Çünkü bir düşüşteyiz. Biraz böyle modumuz, havamız kaçtı. İnşallah bugün iyi bir çıkış yakalarız. Gerek oyuna gerek skorla. Tekrar rüzgar arkamıza alırız. Takımımızın da, hocamızın da, kaptanımızın da arkasındayız. Allah'ın izniyle 3 puan alacağız. Kazamız mübarek olsun. Cengiz kardeşimiz, Cengiz.
Ne yazılı?
Nargilenin şeyi var orada bilmiyorum ama.
Bunlara git nargile içeceğim.
Cengiz Hançer. Kardeşim teşekkür ediyorum.
Keko.
Vay kardeş.
Atlet Reis nargile içiyor diye ona bir
Tipe bak.
Bak çanta.
nargile seti göndermiş. Bak bak.
Şu alta Cengiz'in fotoğrafını koy. Öyle yapıyor. Cengiz'in fotoğrafı var bizle beraber.
Bak bak.
Etiketle.
<laughs>
De o. Bunu açtım.
Adam açık açık. Adanmışlar diye şey yapmış.
Şeyde mi yazıyor?
Baksana.
Burada da yazıyor ha.
Cengiz ve tüm adanmışlara selam olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizi mahcup ediyorsunuz. Bizim de şimdi yeni bir Polarlar tişört tasarımımız var. Adanmışlar konseptinde. Bu şekilde birkaç tasarım yaptık. Onlardan bir seri üretime geçtireceğiz. İnşallah eşimize, dostumuza, takipçimize, adanmışlara, herkese elimizden geldiğince hediye edeceğiz.
Ayhan liderliğe yükseldi hadi.
Cengiz kardeşimize tekrardan teşekkür ediyoruz.
Kesene bereket kardeş.
Biz bu şeylerde biraz
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
mahcubiyet yaşıyoruz.
Evet.
Çok mahcubiyetler biraz bizi üzüyor ama samimiyetine güvendik.
Keko bu.
Statta da kendisinden denk gelmiştik stadın önünde.
Diğer türlü abi.
Orada söyledi abi size bir hediye göndereceğim diye. Tekrardan çok sağ ol.
Sağ ol, var ol. Eksik olma kardeş.
Eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Burayı.
Paslaşarak kullanmayı tercih ettiler.
Sen abi.
Bir kez daha Mertens. Yerden bir pas. Şalai'ye doğru. İsabetli bir pas olmadı. Timo Mertens son hata başlayacak.
Hocam buna gerek yok Mertens. Yani buna niye gerek yok?
Endao.
Hasan Endao'nun pası sol kanada Kramer. Önünde boşluk var. Kramer içeri girme hazırlığında. Kramer yerden gönderdi. Torreira'nın müdahalesi. Savunma top dışarıda.
Buna niye gerek yok? Bütün stoperlerin içeri girmiş.
Son etkili geldi.
Topyekün içeridesin. Hava toplarında çok üstünsün.
İkinci dakika.
18 adam top çıkartıyor.
Gol atıyorsun stoperlerinden olsun, santraforundan olsun.
İşte Torreira istediği gibi uzaklaştıramadı.
Çıkıyorsun orada hiç çalışmadığın yayla onda hatalı yapıyorsun.
Abdülkerim.
Ya gerek yok. O zaman söyleyeceksin stoperine çık gitmeyecek o ileriye.
Guilherme ile köşe vuruşu kullanılacak. İkinci dakika.
Bıraktığımız yerden devam ediyoruz.
Guilherme.
Burada da bir yanlışlık var.
Seyirci inanılmaz bir tezahürat.
Senin geleceğe yatırım dediğin adamı 11 milyon euro almazsın.
50 bin Galatasaray
1 milyon
Olmaz tabii, sen
taraftarı.
euro alırsın.
Türkiye'den baba topçuyu kaça satıyorsun ki sen 11 milyona mal edeceksin adamı?
He. 1 milyon alırsın, 3 alırsın, yatırım dersin.
Yok yanlış ya, ben orada
Oyuncuları uyardı.
Daha kokartı var abi.
İşaret geldi. Mertens'in ortası içeriye.
Gol.
Torreira.
Ya öyle vurulmaz ona. Şöyle arkaya tut. Lan oğlum. Arkaya şarjlasana topu ya.
Slavik kullanacak kale vuruşunu.
Allah aşkına bak şu pozisyona bak.
Mertens'in ortası. Torreira'nın kafa vuruşu ekranlarınızda.
Gol atmaya çalışıyor ya oradan.
Ha gittiği de biliyor yani nerede olduğunu
Yani gol atmaya çalışıyor oradan.
Slavik.
geldi, nerede olduğunu farkında, ön direğe forvet vuruşu yapıyor güya.
Çevirecek he.
Recep. Muslera. Yunus. Osimhen koştu, Adil koştu.
Ama alır onu.
Victor Osimhen, Victor Osimhen yerde.
Penaltı. Verdi mi?
Maçın hakemi koşarak gitti oraya. İki oyuncu birden yerde şu anda.
Out.
Bekleyin diyor.
Out verdi.
Yunus'un itirazı var.
Gördün sen diye soruyor.
Halil Umut Meler bekleyin dedi, işte pozisyon. Osimhen Adil mücadelesi.
Penaltı. Penaltı.
Sağlık ekibi gelsin diyor. Victor Osimhen penaltı diyor maçın hakemine.
Baba ele bak. Sana ne oluyor? Vuran sensin Deyus.
19. dakika.
Ben altı ben.
Yunus sen niye münakaşa giriyorsun?
Top ile iletişim halinde Yunus.
Ya niye münakaşa giriyorsun? Çek de git.
Ne alaka, niye dövüşüyor?
Adam bakıyor işte, sana ne? Git işine bak sen.
Adam alıp gidecek lan topu.
Adil şu anda
Almış topu adamın önünde.
Bir de kırmızı kart bence o pozisyona.
Ya onu bilmiyorum. Topa müdahale etmeye çalışıyor.
tedavi oluyor. Yunus indirdi.
Ceza sahası içi vermez.
Osimhen hareketlendi.
O da var.
Burada yerde kaldı.
O kuralın da içine tüküreyim işte. O da bir tuhaf.
Hem kırmızı hem şeyi vermiyorlar ya.
İşte izliyoruz.
Ama Osman topu almış.
Ama bu yani hakkı bunun kırmızı
Ya çağırdı çağırdı.
VAR'da izlemeye
kardeşim.
Ama vermiyorlar işte,
gidiyor pozisyon.
Şey, bu sene değiştirdiler onlar.
sarı veriyorlar. Yok ya, geçen sene
Halil Umut Meler
Ben bilmiyorum.
değiştirdiler. Ya yeni değiştirdiler ama.
VAR'dan görüntü sonrasında pozisyonu izlemeye geliyor.
Dediğin doğru yani.
Onda bir kural var şöyle.
Mücadelede 20. dakika.
Adam topla oynamak istiyor mu? Yoksa topla hiç oynamayıp direkt rakibe mi?
Ha.
Bak Zaha'ya Kasımpaşa maçında
Şu an olay neye döndürdüler? Penaltı verdiğine kırmızı kart veremezsin.
Osimhen'in yerdeki
Ama yok şey de doğru söylüyor. Kasıt varsa verirsin diyor.
He, öyle direkt çok ağır faulse.
veriyor. Zaha'yı mesela geçen sene bilerek tuttu, hiç topla oynama niyeti yoksa yapıyorsa kırmızı, ama böyle
ve Halil Umut Meler pozisyonu izliyor.
He, ama burada arada top var ya.
kaydı vurdu, bu sarı kart.
Buna evet.
Mücadelede 20. dakika. Farklı farklı açılar.
Tam olarak dediğin gibi yani kasıtlı direkt kesme şey yapmaya veriyor sadece.
Ama
Hayır, topu alır vurur manasında dedim ya.
Oyun VAR'da izledi ve penaltı diyor.
nereden patladı yerde biliyor musun topu o oradan?
Beyaz noktayı gösteriyor. Galatasaray kullanacak penaltı vuruşunu.
Kaç boy gerideydi ha.
Ben sen kötü penaltı vuruyorum bu arada.
He ya,
Korkarım. Barış sen niye alıp topu gidiyorsun? Arkadaş bu takımın penaltıcısı var bu takımın arkadaş.
her defasında niye yapıyor?
Niye bu şeyimiz ya?
Kendi mi aldı atmayı?
He?
Bir şey bir özel nedeni mi var acaba?
Topu beyaz noktaya bıraktı Victor Osimhen.
Başlarım onun özel nedeni hacı ya.
Hep aynı yere vuruyor baksana.
22. dakika. Galatasaray 0, Tümosan
Anında çimen var.
Sol tarafa vur bu sefer de.
Penaltı kullanıyor Galatasaray. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. Victor Osimhen geliyor. Victor Osimhen.
Hep de böyle yapıyor.
Victor Osimhen ve
Güzel penaltı.
Bu sefer oraya vurdu.
Daha güzel vurdu.
gol!
Öyle vurdu.
Güzel penaltı.
Victor Osimhen!
Oh.
O da dinlenmiş abi sene.
Golünü attı.
Hep aynı yere vururum demiş.
Ama biliyorlar hep kaç haftadır.
Hatay'ın kalecisi bile o vuracağı yeri ezberlemişse olmaz.
Victor Osimhen! 22. dakika.
Olmaz kanka, olmaz.
Hadi bize akan oyundan gol bulmamız lazım biraz hadi.
Galatasaray 1, Tümosan Konyaspor 0.
Diziliş nasıl bu arada?
Kaan ön libero olarak Torreira beraber.
Galatasaray'ın süperstarı
Ön libero mu?
He.
Victor Osimhen topu ve
Salla ile sağ
Sağ ile sağ
kaleciyi ayrı ayrı köşelere böyle gönderiyor.
Jelert nasıl gittiler bize?
Süper Lig'deki 12.
Az onu konuş.
golünü atıyor. Victor Osimhen.
Şurada bile oynayamıyor işte.
Ben Jelert gittiler.
Ben hayatımda beke 10 milyon euro verdiğimizi ilk kez gördüm.
Arada bizi dolandırdılar ya.
He?
Anlaşıyorlar bizi.
11. Allah Allah.
Endau'da kaldı top.
Dakika 30 oldu.
Nikola.
Şu takım bir pozisyona girmedi.
İsmail Jakobs. Barış Alper. Kaan koştu.
Anladım.
Anam anam anam.
Yani bu da pas atamıyor ya. O hiç ayağını kaldıramıyor zaten.
Serbest vuruşta.
Allah bize yardım ede şu kazasız bırakalım şu topçular gelene kadar.
Şalay'a doğru. Sarı kart çıkarttı.
Ya sen, ben geçen hafta da söylüyorum. Heh, hak etmiş ya.
32.
Hak etti ya.
dakika.
Buna bu güveni kim veriyor kardeşim? Buna bu ortamı, bu havayı kim veriyor bu adama? Ha, kim veriyor buna bu erkekliği?
Nasıl ne?
Barış'a doğru Yusuf.
İkisi. Lan ikisi birbirine çarptı! İkisi birbirine çarptı! Allah belanı versin seni hakem diye!
Kerem Ersoy bayrağını kaldırdı, serbest vuruş Konyaspor'un.
Lan ikisi birbirine çarptı, amına koyayım senin ben! Adam basmış kendi adamına ayağına bak. Ananı avradını sikeyim böyle işim ben ya.
Aa!
Allah belanızı versin sizin ya. Adam kendi kendine bak, adamına faul yapmış ya. Allah belanızı versin sizin.
Slavik kullandı. Mertens sağ kanatta top aldı. Mertens içeri baktı.
Niye sürmüyor?
Gol olur.
Mertens'in
Gol.
Pasa bak.
ortası. Osimhen kafayla indirdi.
İyi indirdi.
Top dışarı.
Aa!
Niye vurmadı?
Son anda savunma.
Vuramadı.
Çok güzel indirdi hacı.
Osimhen'den mi bahsediyor? Vuramadı.
Güzel indirdi.
45+4.
Pozisyon gerek vuracak bir durum yoktu kaleye.
İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray.
Evet.
Güzel indirdi.
Ne kesti ama değil mi?
Onu demek istedim.
Nasıl kesti?
Çok iyi kesti topu.
Ama seziyorsun işte hacı olmayacağını böyle anlıyor yani. Çünkü sana bak çok
İşte Victor
Bak
Abi o yine
Osimhen.
oraya döndüremedi, geriye indirdi topu.
indirmiş çocuk.
çok güzel görmüş indirmiş.
Akıllı mı?
Çok güzel görmüş indirmiş. Ne yapsın daha?
Taraftarları ayağa kaldıran pozisyon.
Hiç bencillik yok abi.
45+4.
Aa, eline de mi demiş acaba?
Kaan. Şalay. Tekrar Kaan. Kaan'ın pası.
Aferin lan.
Barış Alper yaptı ortasını. Amir kafaya Müdahalede bulundu.
Lan dışarı be
Halil Umut Meler ilk yarıyı bitirdi. Rams Park'ta Galatasaray 1, Timosan Konyaspor 0 ilk yarının sonucu.
Oyuna dair hiçbir şey yok. İnanılmaz kötüyüz.
Ekranlarınıza gelen Victor Osimhen 22.
Bir yorum yapmak istemiyorum.
dakikada penaltıdan topu ağlara gönderdi.
Bakalım ikinci yarı ne olacak.
Galatasaray yerden pas.
Çok iyi top.
Şalay top aldı.
Kafanı kaldır!
Şalay içeriye doğru savunma.
Çok geç kaldın ya.
Mücadele devam ediyor.
Ne oldu amına koyayım pozisyon?
Melih.
Ya sen nasıl bir beyinsiz topçusun arkadaş?
Bekledi.
İçeriye girmişsin.
İçeride çok kalabalık ya.
Bu top oraya gir.
İşte Şalay.
Ya Ercan bırak Allah aşkına, bu geri zekalı ya.
Görüyorum abi.
Buna yıllık 2,5 bağlayan herkesin anı.
Allah'ıma salak bu ya.
Kaan. Kaan'dan bir pas. Yunus'a.
Kaan oraya niye tikliyorsun
Yunus döndü. Yunus ceza
Kim o
topu?
sahasında.
vuruyor?
Çapraz Yunus. Yunus vurdu.
Çok iyi geçti lan.
Kaleci kurtardı. Slavic.
Kaan topu sağa taşıması lazımdı.
Topu alır almaz hareketlendirdi.
İşte onu dedim, niye ortaya dönersin o topu ya?
Şalay döndü. Yusuf kazandı top sol kanatta. Yusuf Erdoğan süratli.
Faul yapma Salah'ı.
Orta bıraktı onun ortasında. Yusuf çok süratli.
Sarı yeme.
Yusuf kurtardı rakibinden. Yusuf ceza sahasında.
Niye Sanchez yanaşmadın ona? Sanchez
Yusuf içeriye
Yes.
niye yanaşmadın?
girdi. Yusuf kale sahasına doğru çıkarttı Muslera.
Sanchez ne ettin lan?
Adam bomboş kaldı ama.
Yusuf Erdoğan mükemmel gitti.
Adam çok sıfıra
Sanchez niye
Muslera dönene
indi salak.
bıraktı oğlum bunu?
kadar sürdü.
Adamın salaklığı.
Sıfıra inmesi, sıfıra inmemesi lazım bu kadar.
Arkasında Muslera.
Adam bence sıfıra tokatladığı için Sanchez de içeriye döndü.
Sen bu kadar basit pozisyon nasıl verirsin?
Bak. Orada zaten kontrol ediyor Sanchez ki.
Öncesinde kaydı içeriye.
Kaan.
Orada önünü kapatır dedim.
Stoperleri de içeride Galatasaray'ın. İşaret geldi. Yunus geldi. Yaptı ortasını. Arka tarafa. Barış indirdi. Osimhen kontrol etti.
Gol! Gol!
O nasıl gol lan?
Şükür ya, olsa yakalama ihtimali yok.
Barış indirdi, Osimhen attı.
Kendi kalesine mi vurdu adam, ne etti?
Gene mi offside?
Dakika. Bu arada bayrak kalkıyor.
Barış offside.
Samet Çiçek.
Osimhen offside olma ihtimali yok.
Barış.
İşte izliyoruz.
Yok, burada bir şey yok.
Yo değil, orta bozmuş.
Serbest vuruş kullanıldı.
Aktif adamı bozuyor şey.
Victor Osimhen
Abdülkerim mi?
Abdülkerim adamı bozuyor.
top ağlarda
Onu evet
Kerem Abdülkerim Ercan bilmiyorsun.
öncesinde offside dedi.
arkada bozor da.
Aa, bozan
Samet Çiçek.
Bence bozmur ama Abdülkerim de bozmuş.
bence
Bak şimdi. Topu hareketlenmiyor ki.
ama işte oyunun içinde mi?
Diyalog devam ediyor.
Sen gel bak diyecek bence herhalde.
Bence de.
Offside.
Offside.
Hakemin eli havada, pozisyon offside.
<coughs>
Filelere giden top gol değeri kazanmadı.
6 dakika 5 dakika mı sürüyor bunlar böyle bize?
Osimhen maskeyi taktı. Pası Jekovic'e, top istedi Melih. Şimdi Melih'e. Melih Torreira. Melih vurdu. Davinson Sanchez. Tekrar Melih. Ceza sahası dışından Jekovic. Atak sürüyor. Yusuf Erdoğan bir ortada.
Oraya bir tane top çalamadı lan.
Davinson Sanchez.
Yiyeceğiz abi.
Jekovic vuruyor. Yine savunma.
Bence de. Ne olur amına koyayım.
Oğulcan arka arkaya. Tümosan Konyaspor atağı sağ kanat Nikola yerden gönderdi. Fernando Muslera.
İşte.
Barış süratli. Bazoer geldi.
Ya
39'dan yine
Barış
da Barış
gidiyor.
girdi.
izlesin bak şimdi nasıl kayıyor.
Barış şimdi. Bazoer'e çalım.
Veriyor, aferin lan.
Aferin.
Bekledi. Yerden bir pas.
Bak ilk defa akıllı bir iş yaptın ya.
Kaan'a. Kaan. Kaan'ın pası.
Bravo, bu da güzel.
Yunus ceza sahasında.
Dışarı Salah'ı.
Gol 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 gol
Güzel.
Bir kez daha Kaan'a.
gol.
Çok güzel.
Bravo bravo.
Ben buna bir şey diyemem.
Ama çevirse belki Osimhen'e çevirse.
İçeri çevirmesi lazım. Ben de ona bir şey diyemem, içeri çevirmesi lazım.
Kim? Kaan'ın vuruşu mu? Ona bir şey
Kaan tabii canım.
Evet.
Bak bak tık abi bak tık bak çevirdi gol abi.
diyemem.
Kaan'ın vuruşunda
Bir şey diyemem ben.
Gerçi adam da var önünde bilemem iyi vurdu gene ya.
kaleci Slavic.
Torreira.
Torreira bitmiş bitmiş.
Yunus Akgün.
Osimhen'e karşıladı.
Çok iyi top.
Şimdi pas Osimhen'e. Osimhen ceza sahasına girdi.
Vur, gol.
Osimhen!
Ya yapma.
Slavik.
Çok iyi toptu. Zeki çok iyi toptu.
Maç bir kez daha hareketlendi.
Bir şey yok. O adam bizim kaleci adama vurdu kaleci.
Şalay. Şalay'ın ortası.
Allah senin belanı versin ya.
<laughs>
Lanet olsun seni oynatana da sana da ya. Lanet olsun, nasıl bir adamsın sen ya.
Karşısında.
Basan yok, eden yok ya bu.
Guilherme.
Ben var ya konuşacak takat bulamıyorum bazen. Yeminle konuşacak takat bulamıyorum ya. Güç bulamıyorum ya.
Olcan yerde kaldı.
Vallahi bulamıyorum. Yemin ederim bulamıyorum.
Oyun devam ediyor Adil.
Hangi kafayla biz bu adamı almışız getirmişiz?
Slavik.
Hangi futbol mantığıyla, beyniyle?
Osimhen karşısında Osimhen indirdi.
Şerefsizlik.
Barış Alper kaleye baktı. İsabetli vuruş gelmedi.
Solundan vurdu gene bak.
Gene sol. Amına koydum Mersin maçında da
Bak ya.
Kuduracağım ya.
sol vurdu. Bu Mersin maçında da amına koydum orada da sol vurdu bu Hatay maçında.
Kuduracağım ya.
Torreira da bir beraberlik daha götümüze
Orada
Entao oyuna girdi.
alırız şimdi.
Hiçbir şey ders çıkardığımız yok. Hiçbir şeyden.
Kulübeye bak.
Asiktir.
daha skor 1-0.
Tottenham Konyaspor takımında.
Topçu kulübeye baktı mı korkmalı abi ya.
Burayı ya kafasını kaldırmıyor beyletim, kafasını kaldır.
Ya çok ezber oynuyoruz ya. Böyle bir oyun olmaz ya. Böyle bir oyun olmaz ya.
Bu hep böyle. Bu adam topu alıyor kafa yerde.
Yani çevirdi.
Bir bak kafanı.
İçeride 5 tane adam, bir tane Osimhen var.
Vuruyor rastgele. Bakmıyor. Kimin oldu görmüyor bile.
Kramer, Davinson Sanchez yanında.
Yiyelim de rahatlayalım.
Eyvallah.
Aa!
Kramer'in pası. Nikola vuruyor yandan dışarıya.
Yiyelim de rahatlayalım.
Aa.
İndirdi. Kramer döndü, vuruşunu yaptı savunma.
Penaltı mı?
Metehan topu aldı.
Vallahi ben de götüm gitti ha.
Metehan döndü. Yener karşısında.
Oğlum düdük duymuyor mu bunlar?
Metehan pasını verdi. Şimdi Malcolm'e.
Spiker de mi geri zekalı? Ben anlamıyorum ki.
Evet, gerizekalı.
Ben de ona, ben size baktım, spiker daha ne anlatıyor ya.
Ha? Hayır. Spiker de mi geri zekalı yani?
Düdüğünün sesi tabii duymuyor bu arada.
Ha siktir düdüğünü sese gözünün önünde adam hakem gitmiş pozisyon sol tarafta sen maç anlatıyorsun daha.
Yer hareketinden çıktı. 90 artı 7. dakika.
Ahmet dön oğlum.
Adil uzun oynadı. Davinson Sanchez'den önce onun kafayı indirdi.
Aman aman yok, kimse kimseye bırakmasın.
Seker top.
Nelson koştu. Karambol var.
Seker top.
Kimse kimseye bırakmasın.
Yener indirdi.
Aferin Berkan.
Nelson maçın hakemine çarptı. Berkan yerde kaldı. Halil Umut Meler son düdüğü çaldı.
Berkan'ı üzülmetene maçı bitirdi.
Maç 3 puan Galatasaray'ın.
Orada ne vereceğini bilemedim.
Vallahi öyle. İnanırım o kadar kötü bir hakem.
Olsun.
72. dakikada Victor Osimhen'in penaltıda başlıyor.
Bugün teknik, taktik, şu bunu yapmış hiç konuşulacak bir şey yok. Bu kadar kötü oyuna, ruhsuzluğa rağmen yani 3 puandan başka iyi olan bir şey yoktu bugün.
Galatasaray Tümosan Konyaspor 1-0 geliyor ve 3 puanın sahibi oluyor. Maç boyu
Zaten
Öyle ya da böyle
çok mücadele etti iki oyuncu.
bir Osimhen
ya o her maç onu veriyor zaten ya.
Masuaku gitti. Osimhen de formasını istedi ve formayı aldı.
Standardı o. Bu kadar kötü oyuna
Maç sonu
ne formasını aldı ya?
3 puandan başka gerçekten konuşacak hiçbir şey yok.
teknik takım oyuncuları.
Ama bu tip şeylerde de bu önemli.
He, kendisinin şeyi.
Bu tip düşüşlerdeyken bu 3 puan gerçekten çok önemli.
Maç değerlendirmesi Masuaku ve Victor Osimhen maç boyu defalarca karşı karşıya geldiler.
Kötüyüz, kötü gidişatımız devam ediyor ama en azından bu gidişat devam ederken 3 puan almayı bildik. İnşallah takviyeler de gelecektir. Takım da biraz şu oyununu yukarı taşıması lazım.
Slavik geldi.
Olsun öyle ya da böyle 3 puandan kapattık.
Bu niye ağlıyor?
Kanser olmadık.
Bu niye ağlıyor bu Adil?
Dert sahibi olmadık. Bilmiyorum.
He?
Ağlamıyor herhalde.
Kime mi düştün oğlum?
Abi telefonu çekmiş.
Mizacı öyledir. Niye ağlasın adam?
Kime mi düştün? Ya bırak oğlum bırak.
Osimhen almış oldu müdahale.
Geçen sene bu Icardi neler yaptı burada?
Varsa inceledi Halil Umut Meler.
Orada.
Beyaz aldı.
Vura vura kuş etti herifi. Şunlara bak. Ben bitmişim.
Masuaku
Ben vallahi.
Endao maç sonu futbolcuların
Her şeye rağmen 3 puan çok iyi geldi. Biraz bir nefes alabildik.
birbirleriyle diyalogları
İhtiyacımız vardı. Kötü hafta geçirdik.
sevinçler ediliyor.
Yarın oturacağız. Mağlup takımdan Göztepe'nin
Oturmam lazım.
Tribünlere gidiyor.
mücadelesini seyrederiz. Biz kazanalım, gerisinin çok önemi yok. Tüm alamışlara selam olsun. Hoşça kalın.
3 puanın sevinci yaşanacak.
Bir daha da böyle maç inşallah yaşamayız. Hiç ruhumuzu sömürdü gitti.
Vallahi öyle.